Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçarlı. Hele Mavili Adamın Hobi Dünyası'nda bir makina, teçhizat ve ekipman inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere avuç içi taşlama makinasına daire testere takacağız dostlar. Özellikle internette pek çok videosu çekilmiş fakat e, testerenin dönme yönü anlamında hani doğrudan gösterilen bir uygulama yok. Testereyi şöyle takarsınız, böyle kesersiniz şeklinde tarif edilen montaj şekilleri var. Bakın e, elimizdeki mesela Bosch Profesyonel G V S yedi yüz elli. G V S yedi yüz ellinin yüz on beş milimetre diskler ve testereler takmak için yapılmış modeli bir avuç içi taşlama makinesi. Öncelikle daha başından sizleri uyarmak isterim. Kesinlikle koruyucuyu çıkartmayın. Çünkü bakın burada şu şekilde dönüyor. İşaret parmağına dikkat ediyor musunuz? Testereye ne kadar yakın. Haliyle e, şimdi koruyucusuz kullandığınızda e, kolaylıkla hani en ufak bir dalgınlıkla parmağınıza testereyi vurabilirsiniz. Dostlar e, gerçekten dakikada on bir bin devir atan, çok hızlı dönen, çok güçlü makinalar bunlar, sizi mahveder. E, bu gibi videolarda özellikle anlatıyorum. Ee, biz Libya'da çalışırken işçilerimizden bir tanesi e, şu elinin üzerine yanlışlıkla bir temas ettirmişti. E, birkaç saatlik bir ameliyat geçirmek zorunda kaldı. E, gerçekten hasarı çok ağırdı. Şimdi dostlar, bazıları aynı zamanda daha fazla kesim yapabilmek için koruyucuyu çıkarıp daha büyük e, testereler takabiliyor. Bu da gene e, el için ciddi sıkıntı ve tehlike yaratıyor. Çok geriden tutuyorlar güvenli olsun diye. Bu sefer de burada makinamızın iki tarafta hava çıkışları var. Hararet yapmasın, yanmasın diye. Şimdi buradan tutup kullanıyorlar. O zaman da e, makinayı yakabiliyorlar. Haliyle e, makinanız kaçlıksa, mesela bu yüz on beş e, milimlik diskler için yapılmıştır. yüz on beş milimlik e, testereler ve o testereleri de hep koruyucuyla kullanın. Aynı zamanda çalışırken e, kaynakçı gözlüğü ve e, aynı zamanda iş eldiveni kullanın. Hatta ve hatta çok talaş çıkacak. E, uzun süre hele bir kullanıyorsanız, ahşap üzerine doğrudan çalışıyorsanız zaten bir de toz maskesi kullanın. Çok sık kullanmadığım için ahşap üzerinde ben toz maskesini hep ihmal ediyorum. Fakat bu konuda sizi uyarayım. Şimdi bakın.
Burada makinamızın bir dönme yönü var. Şurada okla gösterilmiş zaten. Dikkat ediyor musunuz? Makinamız o yönde çalışıyor. Şurada dikkat edin. Tırnaklar var. Tırnak şeklinde. E, dişlerimiz var ve testerenin şurasında da ok yönüne dikkat edin. Dönmesi gereken yönü zaten göstermiş bu şekilde. Haliyle e, testereyi makinanıza dönüş yönünde takacaksınız. Bu anlamda e, mil kilidimi şu kırmızı düğme bastırıyorum. Basılı tutarak tık diye bir ses geldi. Bu aynı zamanda milin dönmesine engel olur. Aksi takdirde çünkü testeremizi, efendim kesme diskimizi, taşlama diskimizi, flap diskimizi her neyse zaten takamayacağız. Haliyle ee, bu anlamda eliniz hep mil kilidinde basılı kalacak. Bakıyorum dönme yönü şu şekilde dönüyor. Motorumuz da buradan böyle dönüyor. Haliyle dönme yönünde testeremi takıyorum. Gene elimi mil kilidinden çekmeden şu anahtarla şurada delikleri vardır. Deliklerine takıp bu şekilde çevirip sıkıyorum ve e, kullanıma artık hazır hale getiriyorum. Dostlar, e, özellikle şu duruşa dikkat ettiniz mi? Haliyle bakın testereyle aradaki mesafeye, şuradaki hava çıkışlarına, hava çıkışlarını kapatmadan kullanıyorum ve testeremiz parmağa gayet yakın bir vaziyette ve bu şekilde dönerek çalışacak. Şimdi bazı kimseler kesim yaparken, ee, şimdi bunu buradan sürerken testereyi buradan şu koruyucu yüzünden göremedikleri için gene koruyucusuz tercih ediyorlar. Dediğim gibi bu yola kesinlikle başvurmayın. Çünkü e, gene elinizi kazaya açıyor. Koruyucusuz kullanıyorsunuz sonuçta. Ben buradan ileriye süreceğime buradan bu şekilde çekerek kullanıyorum. Bunu buradan böyle alırken e, görebiliyorum testereyi. Bu yüzden ben çekerek kullanıyorum. Anlatabiliyor muyum dostlar? Hemen size bir tane de ufak bir kesim yapayım. Bakın.
Durmadan kesinlikle bırakmıyorum. Fişini de çıkartayım. Dikkat ederseniz arkadaşlar, e, elmas dişli testere inanılmaz hızlı kesiyor. Şimdi e, bunu nasıl biletirsiniz konusu. Arkadaşlar elmas dişli, dişli testereleri e, şimdi e, biletmekle uğraşmıyoruz. E, çünkü o kadar uzun zaman kullanabiliyoruz ki bunları ve e, kullan at olarak kullanıyoruz. Çünkü fiyatları da ucuz. E, kırk elli liraya rahatlıkla alabiliyorsunuz ama elmas dişlerin ömürleri çok uzun. Haliyle zaten kullan atta sıkıntı olmuyor. Elmas dişleri bu arada tungsten karbürdür. Bilemek çok zor zaten. Uğraşmıyoruz bilemekle bu yüzden. E, bileyici bulmamız lazım. Arkadaşlar diskin tanesi otuz lira elli lira arası bir fiyatta. Şunu biletmeye kalksanız vereceğiniz para yüz elli iki yüz lira değmez. Hemen bakın parkeye şipşak. Aha böyle gayet muntazam da bir kesme de yaptık. Gene e, geliverdi. O oldu bitti. Sökerken de gene aynı şekilde mil kilidime elimi basılı tutuyorum. Tık diye bir ses geldi ve durdu. Bakın dönmeyi kesti. Gene buradaki iki tane e, ucu efendim buraya takıyorum ve çeviriyorum. Ardından flaşımı alıyorum. Diskimi çıkartıyorum, testeremi. Ardından bakın hep elim hep mil kilidinde basılı. Oluyor, bitiyor. Arkadaşlar kısacası e, daire testere böyle kesilir, böyle takılır. Özellikle sökme takma videosu çekmek istedim. Çünkü başta size gösterdiğim o yönleri ne hikmetse YouTube'daki videolarda e, daire testere takmayı gösterenler bile ne hikmetse doğrudan tarif ederek göstermemiş. Ben size daha farklı bir video çektim. E, hemen ufak da bir kesim de yapıp size artık yüksek müsaadenizle bu videoyu bitirelim. Her zaman dediğim gibi dostlar, hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.